Yaşam Onkoloji Merkezi'nden merhaba. Ben Doktor Hasan Şenol Coşkun. Bugün sizlerle Ekim ayındaki meme kanseri farkındalık ayına dikkat çekmek için buluştuk. Meme kanseri tedavi edilebilir bir kanserdir diyorum. Meme kanseri toplumda sık görülen önemli bir halk sağlığı sorunudur. altı ya da sekiz kadın hastamızın bir tanesinin meme kanseri olabileceği dikkatimizi çekmektedir. Meme kanseri herhangi bir evresinde tedavi edilebilir. Ama en önemli başarıyı biz erken evrelerde yakalarız. Meme kanserinin o yüzden tarama yöntemleriyle dikkatli bir şekilde takip edilmesi, erken dönemde yakalanması önemlidir. Ama ileri evrede bile meme kanseri tedavi edilebilir. Ne kadar erken tanırsak o kadar başarılı sonuçlar elde etmemiz mümkün. Ama ileri evrede bile artık meme kanserinin tedavi edilebilir özelliğine dikkat çekmek istiyorum. Bunu belirleyen temel faktör meme kanserimizin tipidir. Bugün için genetik, moleküler ya da patolojik pek çok sınıflamaya göre meme kanserini sınıflıyoruz. Bunlar da bizim hangi yöntemle tedavi edeceğimizi ve ne kadar başarılı olacağımızı gösteren en temel belirleyici faktördür. Meme kanseri her dört tipi içinde farklı ilaçları ve farklı yaklaşımlarıyla bize umut vermektedir. Bugün için meme kanserinin çoğunluğu yüzde altmış yetmiş kadarı kadın hormonu östrojene bağımlıdır. Ve bu bağımlılığa bağlı olarak kadın hormonlarının baskılanması endokrin tedavi yöntemi olarak başarılı sonuçlar vermektedir. Gerek yıllardır kullandığımız ilaçlar, gerekse yeni nesil ilaçlar bu konudaki başarılarımızı katlamaktadır. Bir diğer tipimiz her iki genimizin bozunduğu ya da fazla eksprese edildiği tiptir. Bu tipte ise meme kanserinin akıllı ilaçlarla, gerek damardan gerek de ağızdan kullandığımız akıllı ilaçlarla tedavisi mümkündür. Bir diğer tipimiz triple negatif dediğimiz genetik yine etkili olabileceğini, immün sistem tedavilerinin etkili olabileceği alt tiptir. Burada da yeni gelişen ilaçlarla çok başarılı sonuçlar elde edebilmekteyiz. Meme kanserinin ilaçla tedavisi gerek cerrahi öncesi gerekse cerrahi sonrası koruyucu olarak ya da ileri evrede tek başına kullanılabilecek bir yaklaşımdır. Meme kanseri unutmayalım, hangi evrede olursa olsun tedavi edilebilirliği yüksek bir kanserdir. Ama biz biliyoruz ki ne kadar erken tanırsak o kadar başarılı olacağız. Tedavimizin ameliyat öncesi, ameliyat sonrası kullanımı tamamen hastanın durumuna bağlı olarak gerçekleşmektedir. Meme kanserinizin tedavisi için doktorunuzla iyi bir irtibat içinde bulunuz ve pek çok seçenek olduğunu unutmayınız. Sağlıklı günler dilerim.